İyi, sağ olun. Tanıdın mı? Esnaf odası başkanı Şevket Bey. Hadi görüşürüz. Hayırlı bayramlar. Ticaret hayat, ticaret hayat ayağa kaldırmazsanız, ticari hayat ayağa kalkmazsa memlekette kimseyi durduramazsınız. Niye ki insanların karnını doyuracaksın, insanların geçimini sağlayacaksın. Eğer ki bugün yerinde dönüşüm yaparsak aynı aç.
Geri geri dönüyor.
Elinize sağlık, aç mısınız? Hadi görüşürüz, kolay gelsin. Çıkmak lazım, esnafa sahip çıkmak lazım.
Aynen.
Siyasilerde beklentimiz şu. Bir kere esnafı ayağa kaldırmak için ne verecekler, ne mücadele edecekler.
Evet.
Bütün siyasi partilerde istiyorum. Şimdi siyaseti biraz kenara bırakıp esnafın Malatya'yı nasıl ayağa kaldırıp diye düşünmeleri gerekir.
Kesinlikle.
Ama onu da pek göremedik.
Kesinlikle.
Ama siz de geldiklerinde bunları almayın diye.
Ay inşallah. Aynen.
Çünkü benim evim yok, arabam yok, iş yerim yok.
Aynen. Herkes mağdur.
Araba da gitmiş, herkes mağdur.
Herkes mağdur.
Nasıl vereceğim? Allah böyle bir kaza bela bir daha vermesin.